Bir dönem daha bitti, sorunlar bitmedi. Salgında yüz yüze eğitim salgın öncesi koşullarla açıldı ve sürdürüldü. Ayda en az otuz bin sınıfta karantina gerçekleşti. Okul öncesi eğitimde öğrenci sayısı son yılların en düşük seviyesine geriledi. En az yedi yüz bin çocuk örgün eğitim dışına çıktı. Özel eğitim gereksinimi olan çocuklar yalnız bırakıldı. Eğitimde eşitsizliğin artmasıyla çocuk işçiliği boyutları giderek arttı. Eğitimin erişilebilir olması tartışılmaz bir haktır. Kapatılan köy okulları derhal açılmalıdır. Eğitime yeterli bütçe ayrılmalı, seçmeli dersleri seçme özgürlüğü her çocuğa tanınmalıdır. Laik, kamusal, bilimsel okul öncesi eğitim her çocuğun hakkıdır. Son dönemde yaşananlar bize bir kez daha gösterdi ki tarikat yurtları derhal kamulaştırılmalıdır. Karaman'dan Aladağ'a, memleketin yüzlerce yerinde tarikat yurtlarında çocuklarımıza yaşatılan acılar daha sıcakken, buraları artık sadece karanlık düşüncelerin çocukların zihinlerine boca edilerek hayatlarının çalındığı yerler değil, aynı zamanda fiziki ve psikolojik şiddetin, cinayetin, tecavüzün, kısaca her türlü vahşetin yaşandığı yerler haline e, gelmiştir. Muş'ta on iki yaşında bir